341 kişilik ailem merhaba. Kuzey Kore televizyonunu izleyeceğiz bugün. Çok heyecanlıyım, hadi. Yayın yok. No sinyal mi? Hayır, böyle bir şey olamaz. Hayır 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 hayır, yayın ver. Bakalım ne gösteriyorlar ya. Direkt izleyelim. Bambaşka biri gibi. Bambaşka biri gibi. Bu kadar nasıl değişik olabilir ya? Ne oluyor şimdi? Buna her gün ne yayınlıyor? Şimdi onu öğrenmeye çalışacağım. Ne yayınlıyorlar? Hadi bakalım. Bir günlük Kuzey Kore televizyonunu izliyoruz. Grafikler muazzam.
여러분이 보시게 될 방송 몸소 가져오신 농기계 26분 소개 편집물.
Günün haberleri mi bu? Ne söylüyor ki ben bilmiyorum, anlamıyorum. Ne diyor? Marşlar. Bu ne bayrağı? Ne bayrağı bu? Sonra haberler yok mu?
이상이 동시에 수여된 리가 없었습니다.
Bu ses ne ya? Komünizm bayrağı mı? Komünizm bayrağı öyle mi ki? Öyle değil ki. Maç verdi. Bu ses ne ya? Dagır dagır dagır. Videonun sesi çok açık diye mi ki kendi sesi mi? Oğlum bozuk lan bu yayın. Yayın bugün bozuk. Başka gün bakalım.
경애하는 김정은 동지께서 조선노동당 총비 조선민주주의 군사작전 기념관에
Teyzem! Manyak teyze ya. Teyze deli.
간부들과
Teyze ne anlatıyorsun ya?
김정은 동지께서는
Haberler bu kadar. Teyze bir daha göremiyormuş.
하셨습니다.
<laughs> Teyze neredesin?
김정은 동지께서는 해외 군사작전 전투 이훈 기념관
나라의 과학기술 발전과 인재 육성을 위해 끝없는 심혈과 노고를 바쳐가시는 경애하는 김정은 동지의 령도의 자옥은 과학기술 인재 양성의 최고 전당인 김책공업종합대학에도 뜨겁게 오려 있습니다.
Bugün devlet dairesi de işe başladı.
기자와 만난 리수경 부대사는 나라의 인재들을 육성하는 데 한 아까이고
İşe başlayan devlet dairesi görevlilerinin çalışanları çok mutlu olduğunu beyan etti. Devlet dairesinde çalışan insanların günlük yaşamlarını görüyorsunuz ekranlarınızda. Ne kadar mutlular, ne kadar sevinçliler, ne kadar neşeliler. Liderlerine bağlılıklarını, sadakatlerini ve öncü liderlerini kutlamak için bir eğitim sertifikası programına girdiler. Öğretmenleri burada liderlerinin ne kadar bilge, ne kadar üstün, ne kadar birikimli bir insan olduğunu, dağların arasından çıkmış bir tanrı oğlu olduğunu anlatmanın gururunu yaşıyor. Ve çıkan resim bu. Bu nasıl görüntü lan? Bu insanlar nasıl orada öyle? Bu insanlar nasıl burada böyle çıkmış? Bir dakika, bu matematik, bu matematik olmaz yalnız. Bunun matematiği yok. Bunun matematiği yok. Gerçekten bunun matematiği yok. Böyle bir matematik yok. Şunun matematiği yok. Ne bu? Öyle bir görüntü olamaz.
계승자들의 대우가 백두 전구들이 끝없이 굽이치고 있습니다. 남포 혁명학원 학생들이 보천보 전투 승리 기념탑을 참관했습니다.
Adama da bağlanalım.
기업소의 우리의 원료 자재 대화학기지인 흥남비료 연합기업소의 청매 생산기지와 지효성 과립 여소비료 생산 공정이 새로 일떠섰습니다. 경애하는 김정은 동지께서는 흥남비료 연합기업소의 우리의
Nasıl yani? AI mı lan bu?
정책적 목표에 맞게 황해북
Yapay zeka mı? Gerçekten yapay zeka gibi.
우리 당의 지방발전 정책에 이바지하게 될 자력으로 만복의 채보들을 보란듯이
Gerçekten yapay zeka gibi.
연포 온실농장의 일꾼들과 종업원들이
Abi çok değişik konuşuyorlar gerçekten ya.
영광의 일터에서 일한다는 남다른 긍지와 자부심을 안고 겨울철 조건에서도 갖가지 신선한 온실 남새를 많이 생산하고 있습니다.
공장에서 지난해 성과와 경험의 토대에서 지방 원료에 의한 질 높은 타일 생산에 박차를 가하고 있습니다.
Hele kadın.
공장에서는 과학기술 발전 목표를 명백히 세우고 기술적
과 생태계가 심히 파괴됐다고.
까지만 해도 물 부족을 몰랐던 이 나라에서는 최근 년간 지속되는 가물로 강들의 수위가 대폭 낮아졌으며 특히 습지들이 거의 다 말라버려 지금은.
Yani çok mutlular. Benim çok moralim <laughs> bozdu şu an. İsterlerse olmasınlar. Hadi olma da görelim. Mutlu olma da görelim. Ama yine de enteresan yani. Özellikle şu teyzeye bittim. Şu teyzeye çok büyük bittim. Vallahi çok çok fena bittim. Enteresan. Yarın gelin. Yarın başka bir video var. Yarın yine burada olun. Görüşürüz.